Arkadaşlar merhabalar. Bugün göçmenlik adına çok önemli bir yasa tasarısını konuşacağız. Laken Riley Act. Bu yasa tasarısının mahiyetinden bahsetmek istiyorum. Laken Riley yirmi üç yaşında bir üniversite öğrencisi. Bir sabah koşuya çıkıyor. Maalesef iki bin yirmi iki yılında sınırdan giren Latin Amerika asıllı Jose Ibarra adında bir şahıs kendisini öldürüyor. Cumhuriyetçi siyasetçiler de bu hususu bu toplumdaki infialden yola çıkarak, bundan istifade ederek bir kanun tasarısı çıkardılar. Bu kanun tasarısının detaylarından bahsedeceğiz. Getirdiği önemli değişiklikler var. Sınır dışı dinamiklerini, insanların işlenmesini etkileyen dinamikler var. Bunlardan detaylı bahsedeceğiz. Birazdan onlara gireceğiz. Peki bu yasanın gerçekleşme ihtimali nedir? Ne kadar yüksek? Yeni başkan birkaç hafta içinde göreve başlamak üzere. Ancak meclis daha önce göreve başladı. Meclisin iki parçası var. Temsilciler Meclisi ve Senato. Temsilciler Meclisi'nde de Cumhuriyetçilerin çoğunluğu var. Senato'da da Cumhuriyetçilerin çoğunluğu var. Temsilciler Meclisi'nden bu yasa çıktı. iki bin yirmi dört yılının Mart ayında çıkan bu yasa onaylandı. Şu an Senato'ya gitti. Senato'da elli üç tane Cumhuriyetçi var. Ancak basit çoğunluğun ötesine geçmesi lazım. altmış kişi yakalaması lazım Cumhuriyetçilerin ki Demokratların herhangi bir itiraz hakkı ortadan kalksın. Filibuster diyoruz biz buna. Hali hazırda dört tane Demokrat zaten Cumhuriyetçilere katılacağını ilan etmiş durumda. dört tane daha Demokrat senatör işin içine girerse yasa kesinleşecek. Başkan da birkaç hafta içinde imzalayacak.